Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tarih boyunca insanlığın yaratılışından bu yana sözün muhakkak çok güçlü etkileri vardır, tesirleri vardır. Bundan daha önce biraz bahsedilmişti. İşte şimdiki okuyacağımız ayette de daha önce olsa da, yani daha önceki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den günümüze kadarki dönemlerde bunun ne kadar güçlü bir etken olduğu göze çarpsa da, belirlense de, ayetlerde vurgulandığı gibi. Ama şu anda okuyacağım ayeti Allah alem en iyi anlayanlardan birisi, yani bir kesim bizler olacağız. Çünkü günümüzde söz medya ile, propaganda gereçlerinin, araçlarının geliştirilmesiyle öyle bir hale gelmiştir ki apaçık batıl olan bir şey apaçık bir hak gibi gösterilmeye gösterilmiştir. Yani birçok insanlar buna kanaat getirmiştir. Böyle bir dönemde yaşıyoruz. Medya insanları o kadar güçlü bir şekilde tesir altına alabiliyor ki o çekici söz, sözler, yani sıradan sözler o kadar çekici, cazibeli hale geliyor ki insanların buna aldanmamaları neredeyse çok zor bir hal alıyor. İşte bunu ifade eden çok güzel bir ayet var. Rabbimiz Bakara suresi iki yüz dördüncü ayette şöyle buyuruyor. Estağfirullah. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللّٰهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ. İnsanlardan öyleleri vardır ki dünya hayatında onların sözleri senin hoşuna gider. Men yu'cibuke kavluhu fil hayatid dünya. Onun konuştuğu o kelimelerdeki o cazibe, çekicilik senin hoşuna gider. Ve yushhidullah ala ma fi kalbi. Ve kalbinde olanları da doğruluğunu tasdik etmek için Allah'a şahit tutar. Ve huve aleddul hisam. İşte o düşmanın en azılı olanıdır. Husumette, düşmanlıkta en azılı olan, en tehlikeli olan budur. Aman ha buna dikkatli olun buyuruyor. Şimdi ayetin kelimelerine biraz daha inelim, biraz daha derinlerine inelim. Bakalım ne gibi manalar var bizim için. Birincisi, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. İnsanlardan öyleleri vardı ki onun sözleri dünya hayatında senin hoşuna gider. Birinci anlam, yani dünya ile ilgili konuştuğu şeyler senin hoşuna gider. Çekici gelir. Vay be, ne kadar bilgili, ne kadar güzel şeyler bahsediyor. Siyaset, dünya, moda, elbise, gerçekten çekici şeyler bunlar diye etkilenirsin. Böyle insanlar vardır. Bu dünya hakkında bilgi sahibi olsa da ama gel gör ki din babında, ahiretle ilgili Allah hatırlatma konularında bir bilgi sahibi olmadığını görmektesin. İşte böyle bir kesim insandan bahsediliyor. Diğer mana ise, diğer açıklama ise, yani bu birbirine ters değil bunlar ama bir açıklama olarak da dünyadayken bunların e, sözleri senin hoşuna gider. Ama ahirette, yani o sırların, iç alemin, kalbin açığa çıktığı yâme tuble serair, o gün sırlar açığa çıkacak. İşte o kıyamet gününden sonraki dönemde bunların sözleri senin için hiçbir çekici hale gelmeyecektir şeklinde iki manayı da anlayabiliriz.
وَيُشْهِدُ اللّٰهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ. Dünya hayatında bunların konuştuğu sözler, dünyalık sözleri hoşuna gider ve bununla birlikte bunu tasdik etmek için, bunu pekiştirmek için Allah da buna şahittir. Allah da biliyor ki böyledir, böyledir diye kendisini Allah'a şahit tutarak veya yine başka bir açıklamayla kasem ile, yemin ile kendisini pazarlamaya, fikirlerini pazarlamaya, karşısındaki muhatabı ikna etmeye, yani seni, beni ikna etmeye çalışır diyor Rabbimiz. وَيُشْهِدُ اللّٰهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ. Tabi buradaki mana biraz daha derin çünkü yani düşünün, yalanına Allah Azze ve Celle'yi, dini alet eden bir kimsenin seni kandırması hiç problem olmayacaktır. Ee, buraya kadar okuduğumuz zaman, yani ayetin sonunu okumadan sadece buraya okuduğumuz yani sözleri güzeldir, cazibelidir, çekicidir ve bununla birlikte sözlerine Allah'a şahit tutar. Burada bir şey yok. Ama sondaki cümle öyle bir güçlü geliyor ki bütün tasviri tam terse çeviriyor. Ve huve aleddül hisam. İşte o hasmın en azılı olanıdır. Düşmanın en azılı olanıdır. İşte buna karşı dikkatli olun. Yani bugün medyalarda, televizyon ekranlarında başlayan bazı pazarlanan işte hocalar olabilir, işte düşünürler olabilir, analizciler, tahlilciler olabilir. Bunlar öyle batılı o kadar güzel gösterirler ki adeta bir altın tepside e, sunarlar insanlara ve bunun telkiniyle, propaganda yöntemleriyle insanlar bunu kabullenmeye başlarlar. İşte bunlar düşmanın en tehlikeli olanıdır buyuruyor Rabbimiz. Burada bir örnek daha verecek olursak hakikaten bu konuda Şiaları biraz böyle irdelemek gerekir. Çünkü Şialar o batıl akidelerini, o sahabelere söven, sahabeleri tekfir eden akidelerini insanlar öyle bir sundular ki bugün e, İslam ümmetinde büyük bir kesimin, yani çoğunluk değil ama ama azımsanmayacak bir kesimin Şialaştığını görmekteyiz. Tek sebep bu onların o cazip sözleri. Yine ayeti tersten okuyacak, diğer bir okursak, diğer bir mana ise Müslümanların da davetçilerin de sözlerini cazibeli hale getirmeleri gerekir. <clears throat> Çünkü sözün tesirli olması için bu propaganda tekniklerinin, yöntemlerinin farklı üsluplarının, insanların hoşuna gidecek, çekici gelecek şeylerin insanlarla, insan, dinin bu şekilde insanlara sunulması gerekir. Yani bunun manası şu değil, taviz vererek onlara hoşnut edecek şekilde değil, ancak böyle asabi, nefret ettirecek şekilde de olmaması gerekir. Buradan bu manayı da anlayabiliriz. وَاِذَا تَوَلَّا سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ. Bu adam da arkasını dönüp kendi işine, yani gerçek yüzüne, gerçek işlerine başladığında ne yapar? لِيُفْسِدَ فِي الْأَرْضِ.
Artık yeryüzünde fesat çıkarmak için çabalar. Ve hilkel harse ve nesil. Hem ekini, yani bugünümüzde bu ekin meselesini de biz iyi anlıyoruz çünkü artık ekinler, tohumlar değişmeye başladı. İnsanların genetikleriyle, o şeylerin, tohumların genleriyle oynamaya, bu G D O denen, yani organizması değiştirmiş genetik, organizma, genetiği değiştirilmiş organizmalar şeklinde ifade edilen bu G D O denen, yani bütün bunlarla el harth ve nesil, hem insanların nesilleri tahrif oluyor hem de insanların <clears throat> yedikleri üzerinden e, o e, tohumlar da gıda da maalesef tahrif olunuyor. İşte bunlar buna da çabalar diyor. Ama bunu öyle bir anlatır ki en iyi tohumlar, en iyi gıdalar, en iyi yemekler, reklamlarda bunlar propaganda yapılarak, tanıtılarak insanların yemesi teşvik edilir ve insanlar, çocuklar bunları tüketerek hem nesilleri hem de o gıdaları de ifsada uğrar. Vallahu la yuhibbul fesad. Allah ise fesadı sevmez. Burada yine bahseden hususlardan bir diğeri de münafıklar çokça yemin ederler. Yani ayetin genelini toparlayacak olursak, bizler Müslümanlar olarak insanların güzel sözlerine, reklamlara, hatta bunlara kulak bile vermemek gerekir. Ve reklamlara bakarak hayat şeklimizi, hayat yolumuzu belirlememeliyiz. Bizim için belirleyici olan <clears throat> gerçek ilim olan Kur'an ve sünnet olmalıdır. Biz ilmin peşine gitmeliyiz. Sadece güzel, işte etiketli, cafcaflı sözlerin ardına gide, gitmek bu asla bir ölçü değildir. İkinci bir husus. Batıl bazen kabarır. O köpükler çoğalabilir. Kendisini çok iyi pazarlayabilir. Ama bununla birlikte bu batılın hak olduğu manasına gelmez. Belki hak ehlinden e, onunla mücadele edenler olabilir. Bunun örnekleri çoğaltılabilir çünkü. Onunla mücadele edenler olabilir ama yine onun sesi hiçbir zaman kesilmez. Çünkü batıl, batıl ehli husumette eleddir. Yani aşırıdır, azgındır. Orada dur durak bilmezler. Sen ne kadar deli getirsen de onlar, hatta müşriklerin dediği gibi azap gelene kadar biz sana inanmayız diyorlardı peygamberlere bazıları. Onun için batılın kendisini böyle pazarlamaya sürdürmesi, husumette, çekişmede devam etmesi, ısrar etmesi, hiçbir zaman haksız olduğunu kabul etmemesi hakkın ölçüsü değildir. Hakkın ölçüsü ilimdir, Kur'an ve sünnettir. Rabbimizden de bizi bunlara tabi olmayı kolaylaştırmasını diliyorum inşallah. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.